Evet arkadaşlar, Dominik'te ikinci bir dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz. Gelmiş geçmiş en güzel mücadele seyredeceğiz bugün. Bir takım dün kaybetti, o da Ünlüler takımı oldu. Vereceğim biraz. Ünlüler takımından Toprak aday oldu. İkinci sorunun cevabını da ünlüler mi gönüllüler mi, bunun cevabını da bu oyunda bulacağız. Evet, Resul dün oyunu kazandınız. Aday çıkmadı. İkinci bir dokunulmazlık da sizi bekliyor. Ünlüler adına da üzgünüm.
Ee, evet Acun Bey, birinci dokunulmazlığı aldık. Dokunulmazlığın ilk ayağını aldık. Rahat bir konsey geçirdik. Bizden bir aday çıkmadı. Karşı takımdan bir aday çıktı. Ee, bugün ikinci dokunulmazlığımız var.
Bunu yapma.
Eğer bunu da alırsak onlardan gide- gideceği kesinleştirilecek. Onlar da kazanırsa bizden de bir aday çıkacak. Ama biz şunu istiyoruz ki ikincii ayağı da alıp ikinciyi de konseyi de rahat geçirip onlardan gitmesini kesinleştireceğiz.
Teşekkür ediyorum. Evet Bayram, dün dokunulmazlık sembolünü aldın. Rahat bir konsey geçirdiniz.
Evet. Evet, dün şey dokunmazlığı ben aldım. Dün rahat bir ada konseyi geçirdik. Karşı takımdan gitti.
Oynama baba, düzgün dur. Oynama baba, düzgün dur.
Biz bizden gitmedi. Biz biz rahatız.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, günün bu mücadelesini vereceğiz. Alican dün bir rahatsızlığı oldu. Metin Kuş tarafından hem konsere gelmedi hem de diğer oyunda oynadı. Diğerlerinde de gelmedi. Alican ufak bir rahatsızlık oldu. Şu an sağlık durumu nasıl?
Ey Acun Bey, oyuna çıkabileceğim. İnşallah dokunulmazlık oyununu alırız. Karşı takımı tebrik.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunu anlatıyorum. Gözleriniz kapalı.
Evet.
Rakibinizin arkasındaki bezleri almaya çalışacaksınız.
Aynen.
İki kere almanız gerekiyor. Ne kadar hızlıysanız takımınıza bir puan sayı kazandıracaksınız. Alican'ın diğer adamları olmadığı için Alican her oyuna kendisi çıkacak. İlk olarak Resul Alican'dan başlayacağız. Faruk hakkında bir kısa bilgi vereceğim. Faruk şu an e, adada bir ufak rahatsızlık olmuştu. Haberiniz var arkadaşlar.
Evet hocam.
Bana
E, on dakika sonra Metin Kuş tarafı şu an kontrolleri yapılıyor.
İnşallah.
Biraz sonra girecek arkadaşlar. Buyurun oyun alanına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Dominik'te dokunulmazlık mücadelesi bir Survivor klasiği körebe oyunu. Alican Resul mücadele seyredeceğiz. İki yapan takımına bir puan sayı kazandıracak. Hazır. Evet, mücadele başladı. Alican mı Resul mü? Evet, güzel bir mücadele seyrediyoruz gerçekten. Adım adım dokunulmazlık oyununa gidecekler. Bu akşamki konsey kimin konseyi olacak? Resul çekti.
Al bak.
Evet, kamera kayıtlarına bakıldı. İlk beş çeken Alican. Alican bir sıfır. Evet. Dominik'te skor bir sıfır dokunulmazlık oyununda. Alican Bayram'a karşı. Hazır.
Alican az farkla kaçırdı. Ama şimdi Alican çekti. Alican kazandı. Alican bir.
Aga!
Evet. Skor bir sıfır, Alican avantajlı, hazır. Evet, mücadele başladı.
Alkış yap lan.
Alican mı Bayram mı? Alican beze dokunmayalım.
Tamam Acun Bey. Acun Bey.
Evet, Bayram mı Alican mı?
Bak şimdi nasıl içiyor.
Dokunulmazlık mücadelesi veriyoruz Dominik Cumhuriyeti'nde. Alican dans yapıyor. Bayram da mücadelesini veriyor. Kim kazanacak? Alican mı Bayram mı?
Nerede?
Alican ihtar. Bezi açma, bezi açma, ihtar.
Açmıyor.
Yerinde kal. Bayram geri git.
Nasıl birader iptal ya?
Adamın kolunu tutuyorsun. İhtar. Hazır. Evet, mücadele başladı.
Gel lan üstüme gel. Üstüme gel. Durun buraya.
Adeta Alican bugün karanlıklar içinde yarışıyor ama aydınlık yolu bulabilecek mi? Bayram da aynı şekilde.
Alkış yapsana lan. Oğlum alkış yap.
Evet, Alican çok yaklaştı ama çekemedi. Alican kazandı. Alican kazandı. Durum iki sıfır. Evet. Dominik'te mücadele başladı. Alican Resul hazır. Evet, Dominik'e yakışır bir mücadele seyrediyoruz. Rüzgar da şiddetini arttırdı. Alican mı Resul mü? Alican mı Resul mü? Günün galibi kim olacak? Dokunulmazlık mücadelesi Dominik Cumhuriyeti'nde. Evet. Güzel mücadele veriyor iki takımda, iki yarışmacılarda. Evet, Alican mı Resul mü?
Evet, hangisi daha pratik, hangisi daha seri? İki takım da dokunulmazlık mücadelesi veriyor. Şuradan var ses yapmasın ses. Evet, Alican mı Resul mü? Bir dakika içerisine giriyoruz. İki takım da temkinli ilerliyor.
Allah kahretsin, nasıl ses çıkarıyor.
Alican yaklaştı ama bezi tutamadı. İki dakika içerisine giriyoruz. Resul bezi yukarı kaldır. Kaldır. İptal vereceğim. Güzel bir mücadele seyrediyoruz. iki sıfır genel skor. Son dört dakika içerisine giriyoruz. Bir dakika kazanılmazsa berabere. Berabere. Kazanan yok.
Açıyor.
Açacağız arkadaşlar.
Bir bir mi şimdi?
Evet, berabere bitmiş. Tekrar başlayacağız şimdi. Hazır. Evet, mücadele başladı. Dokunulmazlık mücadelesi. Dünkünü ünlüler kaybetti. Onların konsolu. Bakalım başka ünlüler konseyi mi olacak? Resul kazandı. Resul kazandı. Resul bir avantajlı. Evet. Resul bir sıfır avantajlı. Alırsa takım sayısı gelecek. Hazır. Evet, mücadele başladı. Alican mı Resul mü? Bu turda Resul bitecek mi? Bir tur daha mı oynanacak?
Evet, Survivor'a yakışır bir mücadele. Dokunulmazlık oyunu takımları korumak adına gözleri kapalı bile yarışıyorlar. Alican çekti bir bir.
Bu herif nasıl?
Evet. bir bir avantaj alan seti ve sayıyı kazanacak. Hazır. Evet, mücadele başladı. Alican mı Resul mü alan takımına sayıyı kazandıracak.
Kaptı kuşu kaptı. Şu an kaptı kuşu bak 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 bak. Bak. İndiriyor onu. İyice koymuş.
Evet, güzel bir mücadele seyrediyoruz. Son elli saniye içerisine girdik.
Aha kaçırdım. Aha.
İkisi de temkinli ilerliyorlar. Hava gündüz zamanlar için adeta bir gece. Ortalık onlar için zindan. Alican'dan muhteşem bir performans. Alican çekti.
İstediğini yap.
Genel skorda üç sıfır.
Zehir tırak.
Evet. üç sıfır skor.
Ya hak yok Muhammed hak.
Ünlüler takımı önde, hazır.
Muhammed Altay. Muhammed Altay. Büyük bir.
Evet. Kim çabuk bezi çıkaracak, kim takıma sayıyı kazandıracak.
Bak adamın üstü nasıl?
Alican kıl payı kaçırdı.
Bak nasıl koşturuyor adam, bak görüyor musun? Nasıl görmüyor bu?
Kaçıyor adam, görmüyor musun sen?
Adamı nasıl koşturuyor, nasıl görmüyor bu? Adamın arkasından koşturuyor adamı.
Evet koçum.
Ya. Evet tamam. Sana eşek gibi koşturuyor adam.
Faruk.
Nereden koştu?
Adamın gülüşünü takip et.
Alican çekti. Bir avantajlı Alican.
Allah.
Adamın gülü ya bu.
Evet. Alican avantajlı. Çekerse takıma sayıyı kazanacak.
Oğlum adam küfür ediyor.
Hazır.
Baksana şunu. Abi evet tamam.
Sonradan başladı.
Adam
Bayram uçtu ama kapamadı.
Aaaa iki iki.
Alican kazandı.
Şimdi yapacağım
Alican kazandı. dört.
Evet. Skor dört sıfır Ünlüler takımı önde. Alican Faruk. Hazır. Evet, mücadele başladı. Hangisi sayıyı kazanacak, hangisi çabuk bezi çekecek? Alican mı Faruk mu? Faruk çekti. bir sıfır Faruk avantajlı. Evet. Dominik'te Faruk avantajlı. Karşısında Alican. Şimdi nasıl bir mücadele seyredeceğiz? Hazır. Evet, mücadele başladı. Alican mı Faruk mu? Dokunulmazlık ünlülere mi gidecek yoksa gönüllere mi gidecek bugün? İkinci dokunulmazlık oyunu hatayı kaldırmıyor. Kaybeden takım bugün aday çıkaracak. Alican çekti bir bir.
Allah Allah.
Evet. Genel skor dört sıfır. Oyun skoru bir bir. Alan skoru ve sayıyı kazanacak. Dokunulmazlık mücadelesi. Hazır. Evet, mücadele başladı. Alican mı Faruk mu, hangisi takımın sayıyı kazandıracak? Güzel bir mücadele seyrediyoruz Dominik Cumhuriyeti'nde. Faruk mu Alican mı? Kamera kayıtlarına bakacağız.
Faruk yazmayı birader.
Evet.
Gözlerim ağrıyor.
Kamera kayıtlarına bakıldı. Sayı Gönüller takımının, skor dört bir. Alican Faruk hazır. Evet, mücadele başladı. Artık bir çeken kazanacak. İkinciyi iptal ettik. Bir çeken direkt sayıyı kazandıracak takımına. Faruk mu Alican mı? Hangisi daha çabuk olacak, hangisi dokunulmazlık kaderini belirleyecek? Faruk çekti.
Tamam birader ben oynamıyorum.
Skorda da dört iki eşitlik var.
Tamam ben oynamıyorum, ben gidiyorum, karnım tok.
Evet. Dominik ve Bayram şu an ünlüler takımına geçti. Prosedür gereği Faruk'la ikisi yarışacaklar. Hazır. Evet, mücadele başladı. Faruk mu Bayram mı? Evet. Hazır. Evet, Bayram prosedür, prosedür gereği ünlüler takımına geçti. Şu an mücadelesini veriyor. Faruk mu Bayram mı? Genel skor dört bir.
Allah.
Bayram ve Faruk güzel mücadele veriyor. Dokunulmazlık mücadelesi.
Al. Hı, hı.
Genel skor dört iki. Hangisi daha çabuk hamle yapacak?
Koş koş.
Bayram mı Faruk mu? Faruk çekti. Faruk kazandı. Genel skorda dört üç oldu.
Adam çok uzat atıyor.
Evet. Skor dört üç. Ünlüler takımı önde. Bayram Faruk tekrar mücadele verecek. Bayram Alican yerine oynuyor şu an. Alican tekrar bir rahatsızlığı oldu. Onun dolayı oyunda oynamayacak. Hazır. Evet, mücadele başladı. Artık birer kere çekmeleri gerekiyor bezleri takımlarını kurtarmak adına. Bayram mı Faruk mu? Faruk çekti. Skorda eşitlik var, dört dört. Evet arkadaşlar, şu, şu an skor dört dört. Prosedür gereğimiz yayın süremiz için oyun beşte bitecek. İkişer kere çekeceğiz. Yine kural değişti. Hazır. Evet, Faruk Bayram mücadelesi başladı.
Konsantre Faruk, konsantre. Haydi oğlum.
Bayram mı Faruk mu, dokunulmazlık için bir adım. Alan takımına dokunulmazlığı götürecek. İki kere çıkarması lazım bezi. Kural gereği. Faruk çekti. Bir avantajlı Faruk. Evet. Faruk kazanırsa dokunulmazlık, Bayram'ı kazanmaktan başka şans yok. Hazır.
Haydi Faruk, ikinci dokunulmazlık da bizim. Onlardan gidecek.
Evet, Bayram mı Faruk mu? Hangisi daha çabuk bezi çıkaracak? Faruk çekerse dokunulmazlığı çekmiş olacak. Faruk kazandı.
Faruk kazandı.
Dokunulmazlık gönüllerin oldu. İkinci dokunulmazlık gönüllüler kazandı.
Geçirmişler olsun.
Evet arkadaşlar, bugün yine kazanan gönüllüler takımı, gönüllüleri tebrik ediyoruz.
Alkış yap, alkış.
Evet, gerçekten zor bir mücadele vardı. İkinci dokunulmazlık oyunu gönüllüler yine kazandılar. beş dörtlük biten bir skor. Gerçekten ünlüler takımı için üzücü bir konsey. Ünlülerden gitme adayları kesinleşecek. Bugün yeni bir aday çıkaracaklar. Salı akşam bir veda yaşayacağız. Sözü Faruk'a verdim. Faruk finali yaptı.
Evet Acun Bey, bugün tek başıma yarıştım. E, Resul'ün bir rahatsız olmuştu. Sonradan geldi. O sonra oyunda geldi. E, bu oyunu tek başıma aldım. E, karşı takıma çok tebrikler ediyorum. Ona da benimle bir yarıştılar. Aynı mücadeleyi verdi. Onlar da benimle bir. Ama oyunu ben aldığım için oyun bitti.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Fazla vaktimiz kalmadı. Direkt olarak
Şey bugün şey var değil mi?
ada konseyine gideceğiz. Ama öncelikle bugünkü dokunulmaz sembolünü üçte üç yapan Faruk Kavak'a veriyorum arkadaşlar. Evet. İki takımı gönülden tebrik ediyorum arkadaşlar. Konsere görüşmek üzere, hoşça kalın.
No, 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 no.
Ünlüler Konseyi her zamanki gibi.
Oh!
Acun Bey yer estağfurullah.
Bu fori fori askeri.
Evet arkadaşlar, Dominik'te ikinci bir ada konseyine hoş geldiniz. Yine bir tekrar bir oylama yapacağız. Şimdi direkt olarak Ünlüler Takımı Konseyi. Yine dün bir aday çıkmıştı. Birinci aday Toprak. Bu akşam ikinci adayı bulacağız. Üçüncü aday da bize salı akşamki S M S birincisi açıklayacak. Ünlüler takımına dönelim. Bugün beşe dört biten bir skor var. Ee, Emir ve Cesur bugün oyunda yoktu. Şu an konseydeler. Emir, beşe dört bir skor bitti. Adaylar nasıl çıkacak ortaya? Söz hakkını sana veriyorum.
Ee, her zamanki gibi yenildik. Ee, yarın inşallah oyunu alırız. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Direkt olarak hemen S M S'i başlatıyorum. Emir'i destekliyorsanız Emir yazıp Muhammed Etensel Instagram adresime, Cesur'u destekliyorsanız Cesur yazıp Instagram adresime, Alican'ı destekliyorsanız Alican yazıp Instagram adresime gönderebilirsiniz. Oylamamız on beş dakika sürecek.
Bayram.
Evet, şuradan da seyircilerimize bir hatırlatma yapalım. Eksen nokta com'a giriyorsunuz. Orada yarışmacılarımızın oy sıralamalarını görebilirsiniz. Hemen birkaç konuşacak bir anlar var, olaylar var. Onlar için değerlendireceğim. Gönüllüler takım Faruk, bugün finali yaptın, sembol de aldın. Yine konsey var arkadaşlar.
Evet. Hacım. Hacım Bey evet. Takımım dörde sıfır yeniliyordu. Ben hastadım. Rahatsızdım yani. E, Metin Kuş tarafından o tarafa gittim. E, ben oyuna sonradan girdim ve oyunu aldım. Ve son golü de ben aldım. Buradayım.
Teşekkür ediyorum. Evet Resul, sen de son zamanlarda oyuna çıkamadın. Herhalde ufak bir rahatsızlığın oldu herhalde.
Yok Acun Bey bilerek çıkmadı.
Ee, evet Acun Bey, son zamanlarda biraz kafam dönmeye başladı.
Oo.
Tansiyondan mıdır nedir artık?
Ateşine bakayım. Yok.
Dur bir Faruk dur. Ee, Faruk sonradan gelmiş. dört dört getirdi oyunu. Ben Metin Kuş tarafından tekrar oyuna döndüğümde oyun dörde dörttü. Faruk da Bayram'la yarıştı. Oyunu da aldı. Yani ikinci dokunulmazlığı da aldık. Mutluyuz. Onlardan gideceği
Acun Bey.
Evet. Şuradan bir ufak bir hatırlatma yapayım. Ee, bizi destekleyen Ali Sayır kardeşimize teşekkür ediyorum. Hemen Survivor'da bize destek olduğu için onu da candan tebrik ediyorum. Kendi hayatından ona başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatıyorum. Emir'i destekliyorsanız Emir yazıp Muhammed Etensel Instagram adresime, Cesur'u destekliyorsanız Cesur yazıp Instagram adresime S M S gönderebilirsiniz.
Vah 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 vah. Hani evde çektim.
Şu anda S M S'e son on dakika içerisine girdik. Evet Cesur, şu an senle oy kullanmaya başlayabiliriz. Buyur. Aday oylamasına başlasın.
Karton nerede Muhammed Etensel?
Evet arkadaşlar. Oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız ikinci gitme adayı olacak Survivor iki bin yirmi birde. Boş arkadaşlar.
Aa.
Bu oy geçersiz.
Nasıl oluyor Acun Bey bu?
Bu kim çıkarsa direkt olarak aday olacak. Apo.
E, birinci oy boş çıktı Acun Bey. Onu tekrar yazmamaları.
Bu oy sayılmıyor arkadaşlar. Apo birinci aday olmuş oldu. Sözü de ünlüler takımına bırakacağım. Gerçekten de bu senenin en ilginç oylamasına şahit olduk. Evet, hatırlatıyorum. Emir'i destekliyorsanız Emir yazıp Muhammed Etensel Instagram adresime. Apo'yu destekliyorsanız Apo yazıp Instagram adresime. Cesur'u destekliyorsanız Cesur yazıp Instagram adresime. Alican'ı destekliyorsanız Alican yazıp Instagram adresime gönderebilirsiniz. Oylamamıza son beş dakikaya gidiyoruz. Evet, bu durumda da Apo ikinci aday olmuş oldu. Birinci, ikinci adaylar ortaya çıktı. Üçüncü adayı da öğrenmek için Salı akşamki konseyde S N S birincisi üçüncü aday söyleyecek bir veda yaşanacak. Gönüllüler takımına dönmek istiyorum. Gönüllü takımı ufak bir hatırlatma yapacağım.
Evet.
Faruk, yarın önemli bir anınız var.
Evet.
Onun için bir ufak değerlendirme yapacağım sizin adınıza. Gerçekten de ben şaşkınım.
Ne diyeceğim oğlum, çok çok.
Adanızda dengede gitmeyen bazı sorunlar var.
Heh.
Bayram bir oradan oraya gidiyor geliyor.
Evet Acun Bey, bizim adamımız bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor. Yani bu adam ilk bizim takımımıza geldi. E geldiğinden beri belki yirmi kere değişti. Artık bunun bir sabit yere kalmasını istiyoruz.
Prosedür gereği bugün e, Resul söz hakkı istedi, buyur Resul.
Acun Bey, artık ben bayram arkadaşımı takımımı alıp bundan sonra da ne gereği olursa olsun ben ünlüler takımına vermeyeceğim.
Teşekkür ediyorum.
Bunu belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederim Resul konuştuğun için. Evet arkadaşlar. Adalar ortaya çıkmış oldu. Yarın çok çok kritik bir ödül oyunu var. Haftanın ilk oyununu oynayacaksınız. Bir Survivor klasiği basketbol oyunu sizi bekliyor olacak.
Oo!
Ama bunun tanıtımını seyircilerimiz birazdan bölüm kapandığında görebilecekler. Evet arkadaşlar, basketbol hakkında sorusu olan varsa hemen bana söyleyebilir. Var mı arkadaşlar sorusu olan? Buyur Cesur, seni dinliyorum.